Merhaba değerli izleyiciler. Bugün yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Afşin Kültür Merkezi sinemalarda kendi üzerlerine düşeni yapmışlar ve yüz öğrencimizi ücretsiz olarak sinema ile tanıştırdılar. Biz de hem Afşin Kültür Merkezi Sineması yetkilisi hem de e, bugün ücretsiz olarak ilk defa sinemayla e, tanışan çocuklarımızın öğretmeniyle birlikteyiz. E, önce Zeynep Hanım'la başlayalım. Ablacığım, bugün öğrencilerimizi misafir ettik.
Evet.
Neler söyleyeceğiz?
Ee, öğrencilerimizi bugün misafir ettik. Ee, Afşin Kültür Merkezi olarak yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nda böyle bir şenlik yaptık.
Evet.
Ee, bunu da inşallah devam edeceğiz. Bunun özellikle köy çocukları olmasını tercih ettik ki görüyorsunuz zaten o çocukların gözündeki sevinci, mutluluğu.
Doğrudur. Doğrudur.
Ee, böyle bir etkinlik düzenledik. Ee, buna da bu etkinliklerimize de Afşin Kültür Merkezi olarak devam edeceğiz.
İnşallah. Özellikle Zeynep Hanım'ın altını çizerek söylediği bir söz vardı. Çocukların yüzündeki ilk defa sinemayla tanışmışlar, o heyecanı gördünüz.
Evet. Evet, ilk defa sinemayla tanıştıkları için e, merkezdeki çocuklar bu imkanları zaten her daim e, görüyorlar.
Yani.
E, her daim onları misafir ediyoruz.
Evet.
O çocukların yüzündeki o heyecan, e, gözlerindeki ışıltı yani değdi zaten buna.
Birlikte görmüş olduk. Çok güzel. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Siz Karagöz Köyü'nde e, sınıf öğretmenisiniz ve çocuklarımız ilk defa sizler sayesinde, Zeynep Hanım sayesinde, Afşin Kültür Merkezi sayesinde e, ne yaptılar?
Sınıf öğretmenim. Sınıfta.
Sinemayla tanıştılar. Düşüncelerinizi alalım hemen.
Ben öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Yani bu çocuklarımı sevindirdiniz. Allah sizi sevindirsin inşallah.
Evet.
Devamını bekliyoruz tabii ki.
İnşallah.
İnşallah bundan sonrası
Biz Afşin Kültür Merkezi sinemalarına yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla üzerlerine düşen vazifeyi yaptıkları için teşekkür ediyoruz ve bu tür etkinliklerinde devamını bekliyoruz.
Biz de Afşin'in Sesi'ne teşekkür ediyoruz. Halil Demir'e teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Bu etkinliklerde her zaman yanımızda durduğu için.
Eyvallah. Sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.
teşekkür ederim.